Ve yanımda Wonderland'dan Erkan var.
Selam arkadaşlar.
Erkancığım, hoş geldin.
Sen de hoş buldun abi.
Abi zombiler açayım.
Aç aç abi. Ben kuleme çıkacağım.
Arkadaşlar, ben çok gündüzleri zombileri açacağım. Akşamları ise kapatacağım çünkü Creeper'ın evimi patlatmasını hiç istemem. Lütfen kusurunuza bakmayın ancak. Bu işte böyle olacak.
Abi ben kuleme çıktım.
Bir tane domuz öldürelim.
Oradan seni oklayabileceğim. Ben de yemek bitmiyor.
Ananı.
Abi kulem nerede?
İşte bu benim bir evim.
Aynen. Benim bir dahma var. Dahma var bende. İşte sandık. Bir tane et yiyelim hadi arkadaşlar. Şey, bir dakika.
Bakın buram sauna.
İşte.
Çok sıcak biri. Burada tuvalet.
O zincir zırhlarım burada.
Burası ise neydi lan bu? Yemek pişirilen yeri unuttum ya lan. Mutfak.
O nasıl?
İşte burası da hayvan odam.
Abi ben gittim evime. Aslında benim iki tane evim var arkadaşlar.
Ben de hatta dört.
Biz benim kanalım vardı. Ben onu sildim. Yeni kanal kurduk arkadaşlar.
Burası. Bura.
İnşallah videolarımıza like atarsınız.
Burası evimin balkonu.
İşte o evin senin.
Burası konuklar için oda. Burası da benim odam.
Abilerim bu mod değil.
Biz kendimiz kurduk bu haritayı. Burası güzel kapılar için.
Siz izleyin diyeni kurduk arkadaşlar. İnşallah like atarsınız. Bir dakika.
Bu seri zaten gelecek çünkü biz bunu çoktan belirlemişiz.
Abi kardeşim senden bir şey istesem verir misin?
Burası bilgisayarım. Evet.
Şişen var mı?
Ne?
Şişe.
Bilmem.
Üç tane ele. Öylesine bir şişe ver bana.
Bende yok abi.
Abi koşuyorum evin tarafa. Ölsem bana yemek ver. Ah abi.
Evimin dışarısına bir yatak koyalım.
İşte geldim. Karnım kırıldı ya. Gel.
Dur.
Şişen var mı? Ne yap? Bir tane.
Abi bak.
Versene şişe.
Buyur.
Sağ ol.
Şimdi
Şişe.
dur bir tane alayım. Geliyorum şimdi.
Ben evine bakıyorum.
Bakma.
Kıskanırsın gözüm diye.
Öylesine baktım ya. Öylesine bakıyorum abi. Bakayım neler koymuş.
Hiçbir şey koymadım.
Neler yemiş. Ne?
54. Wow.
Abi burada seni gözlüyorum.
Dinar. Abi bulamıyorum ki.
Neden?
Evim çok koca.
Terbiyesiz, neden bulamıyorsun?
Ağzını yüzünü kırarım lan.
Tamam ya şunu
Belki tuvalettedir lan bu.
bakayım. Her şey yok.
Onu aramıyorum.
Ben vallahi
İşte buldum.
sevinirim ama.
Git buradan.
Şişe versene ne olur. Ha, şişe ver.
Gidelim bulalım abi gel.
Ben kendi şişelerimden kırarım, evimde var.
İşte buldum. İşte buldum, onlar kırılmıyor.
Kendi evimde var. Üç tane versen iyidir. Abi skeleton! Skeleton!
Yemin et.
Şaka yaptım ya.
Üstünde neyse var mı?
Ya ne olur etim var, ne olur. Allah'ını seversen elimde et var. Ne olur.
Gel götür. Sen beni korkuttun abicim. Yüreğime indirdin.
Abi geldim. Abi diamond!
Yemin et.
Vallahi de billahi de diamond. Ne olur onları kır bana ver.
Yuh.
Vallahi ben buldum. Ne olur.
Yuh be.
Yalvarıyorum. Vallahi bunlar benim. Abi örümceğim bu.
Ne?
Örümceğim. Abi ne olur diamond. Hepsini kır bana ver.
Neredesin ki sen? Bakayım.
Bakma bakma. Vallahi de ki bana verirsin.
O ne lan? Giant mı lan o?
He? Abi buldum seni.
Ben sana küstüm.
Ne olur. Bir dakika bana bak.
Defol lan. Oo. Daha patlamış. Bir maden açalım.
Aç sen abi. Ben evimi bulmaz.
Meşale yok lan. Burası eski evim. İlk önce burada kalmıştım.
Ne buldun orada?
Hiç.
Vallahi de.
Vallahi hiçbir şey.
Açıl.
Abi ölüyorum.
Neden?
4 tane canım kaldı.
Atlayış yapacağım.
Ne olur bana ne var? Et ver.
Defol buradan.
Yalvarıyorum.
Oha ya.
Ne oldu?
Noob'um lan ben.
Ne olur et ver. Ne olur, ne olur et ver. Ne olur et ver. Ne olur.
Defol buradan, defol.
Tamam. Tamam. Bay bay.
Evine git.
Tamam, ne olur bana yemek ver.
İnan bana da gerek yok.
Ne olur 3 tane kal, koşamıyorum. 3 tane et lazım. 3 tane ettik.
İnan bende de 6 tane kaldı.
Ha, sen koşabiliyorsun. Arkana bak. Ne olur bana da yemek at.
Ha gayret. Ha gayret.
Ne olur.
Ha gayret.
Ya vallahi gidiyorum. Ne olur vurma. Ne olur elini zırsatma. Ne olur vurma. Yalvarıyorum. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim.
<laughs>
Ne olur vurma. Abi. Bu ne şans. Abi bu ne şans. Abi bu ne şans. Biraz sesini kıs lan onun. Abilerim, şimdi ben evime gidiyorum. Abi bu ne ses?
Ben ne yapacaktım?
Senden mi geliyor lan? Ha?
Ne yapacaktım lan ben?
Abi yeni kule unuttum. Kule nerede? Abi ölüyorum. İki canım kaldı. Abi yemek, yemek, kurabiye, kurabiye. Beni kurtardın. Beni kurtardın. Kurabiyeciğim benim. Hayatım. Her şeyimi verdim.
Gerizekalı lan.
Ölmüştüm ya vallahi.
Bakalım yetecek mi?
Şükür. Abilerim şükür. Şükür.
Yemiyor mu?
Hı?
Hop. Al. Nerede lan benim bir basam? Eve koymamışım lan.
Neyi?
Aklım çözsün.
Neye koymadın ki?
Büyü masasına. Neyse. Ahşap evimde olacak. İşte bu da benim ahşap evim. Dağın kafasında biri de var. Bu da benim heykelim arkadaşlar. Farklılık da var. İşte bu zombilerden korumanın iyi yolu.
Zırhlarımı da basayım.
Ne basıyorsun lan? Büyüme basıyorsun lan. Yalan.
Evet.
De valla.
Vallahi.
Nasıl? Nasıl basıyorsun?
Abi yapamıyorum.
Sen ne yaptın? Nasıl büyü bastın?
Seviyem yok lan.
Seviye mi? Abi evimi bulamıyorum. Abi buldum. Bir dakika.
Sana.
Evime çıkıyorum valla. Bir dakika, bir dakika. 20'ye kadar say.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Bir dakika. Lan 20'ye kadar. Bir dakika geldim.
1.
Bir dakika, tamam tamam, dur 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 dur. Abi bu nedir?
Dum.
Ağaçları telefonu ya bu.
Girsene lan.
Girdim, uyudum. Bye bye. Evet ya, 10 dakika doldu ya.
2 dakika sonra videolarını
Abi bir dakika. Daha 2 dakika olmasın.
Abi ölüyorum. Ölüyorum.
Çıka çıka.
Ay oldum.
Çıka çaka.
Oldum.
Çıka çaka çaka çaka.
İşte o.
Çıka
Ben oraya nasıl tırmanacağım?
Çaka ça. Çaka ça.
Sus abicim, sus.
Sana sürprizim var.
Abi bak ya, oyun durdu galiba.
Dakika.
Hayır, durmadı. Şimdi mükemmel bir tırmanış gerçekten. Yapma!
Ne yapıyorum lan?
Kızdırıyorsun lan beni. Laga bak ya. Telefon dondu.
Abi sen de kaçın. Şimdi.
Neyse, bay bay arkadaşlar.
Bir dakika. Abi oyundan çıktı ve ben oyundayım. Diamondlarım var abi. Şimdi ben de çıktım.